Yani biz bilim insanı olarak daima biz bunun doğru, ahlaki olanını düşünmek durumundayız. Ahlaksız bilim, ahlaksız bilim önce bilim insanının, sonra e, insanlığın, sonra evrenin aleyhinedir.
Ama üretilmiş bir şey söz konusu.
O, e zaten onu kendileri söylüyorlar zaten, onu bizim söylememize gerek yok zaten bu, yani bu bir mühendislik ürünü, onu zaten bizim söylememize gerek yok. Zaten yazıyorlardı onu. Ama temel gaye insan yarın bir hastalık çıktığı zaman da, yani bu tedbir amaçlı, yani bu nasıl bir aşı geliştirebiliriz, nasıl bir ilaç geliştirebiliriz, gayesi bu, doğru. Zaten bunu virüs e, kendisi makalelerinde yazmışlardı. E, Amerikan ordusunun e, viroloji laboratuvarından numune alınmış.
on ikiye verin arkadaşlar.
Yani o virüs oradan alınmış ama üzerinde çalışma yapıyor.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz bu mutasyon, bazı virüsler zaten kendiliğinden de mutasyona uğruyor.
Ne zaman bitecek hocam bu?
Şimdi bu şöyle söyleyeyim, tabii bunun bir e, benim kendi branşım değil tabii bu. Bu biraz daha fazla e, intaniyecilerin, enfeksiyoncuların, virologların daha doğrusu, virologların, halk sağlıkçılarının işi. Ama e, bildiğimiz kadarıyla, bilebildiğimiz kadarıyla belli bir, bunun bir siklusu vardır. Yani belli bir, e, benim kanaatim şöyle ya da böyle bütün insanlar bunu geçirecek. Ama ne kadar geç geçirirse o kadar değil. Çünkü zaman geçtikçe hem ona karşı direnç daha fazla artıyor.
Etkisini yitiriyor.
Ya yitirebiliyor. O var ama benim kanaatim yani seneye e, Eylül'e kadar bu iş sürecek gibi geliyor bana. Yani seneye Eylül'e kadar e, süreceğini zannediyorum.
Hmm, seneye Eylül.
Ama şu var ki artık eskisi gibi bir hayat olacağını zannetmiyorum. Çünkü çok değişik bir forma geçmek durumundayız.
Yeni virüsler gelir mi? Tıpkı filmdeki dizideki gibi.
Gele, efendim gelebilir, mutlaka gelebilir. Şimdi bakın aslında belki de bu benim doğru olmayabilir düşüncem. Belki bu virüsün e, yani üzerinde yapılan çalışma daha farklı boyutlarda olsaydı çok çok daha büyük bir e, felaketle karşı karşıya kalabilirdik. Yani belki e, daha az bir e, evet hasta atlatıyoruz belki bunu.
Hasarla atlatıyoruz.
Çünkü bu mümkün. Yani iki gram tüm dünyadaki virüsleri toplasan iki gram. Bu, bu iki gram virüs bütün dünyayı evine kapattı. Eğitim sistemini değiştirdi. Online eğitime geçtik. Yani e, top işte görüyorsunuz A V M'lerdir, sinemalardır, konserlerdir, şunlardır, bunlardır, düğünlerdir. Hepsi iptal edildi. Yani başka bir forma geçtik. Ki bu daha hafif bir formu yapılmasına rağmen, ama bunun daha ağır bir formu yapılmış olsa, mesela düşün ki bütün havayla bu iş yapılabilecek olsa, ki aslında bunlar daha önceden beri ufak ufak yapılıyor idi. Zaten kitapta da nispeten bahsettik o e, insanlığın geleceğinde. Hatta işte bu e, beyinsizsiniz dört sıfırı yazıyorum şimdi. Kuantik çağ.
Hmm.
Şimdi kuantik çağ, holistik evren, holistik beyin, holistik düşünce ve özellikle bu e, Önümüzdeki yüz yıl tasarım bebekleri CRISPR Cas dokuz.
Okuyalım mı şunları hocam? İnsanlar e, biz şimdi yayındayken hem de dinlemiş olurlar bizi. iki bin yirmi üçte hafızayı geri getirebilecek beyin implantları üretilecek diyorsunuz.
Bu, al bunu getirdik ya.
Geçti bile diyorsunuz artık o.
Bugün kayıt.
Bu kitapta olanları okuyorum ben.
Bakın Japonlar, bir dakika burada hemen şurada bir şey söyleyeyim.
Yeni çıkan kitapta. Tabii.
Artık bugün Japonlar bunu yaptı. Rüyalarımızı bile kaydedebiliyoruz. Rüyayı kaydediyorsun, filme alıyorsun, rüyayı filme kay- kaydediyorsun.
Oo.
Ve tekrar izleyebiliyorsun rüyayı. Yani onun için düşünceyi kaydetmek.
Düşünceyi kaydediyorlar.
Düşünceyi kaydetmek. Yani bunlar...
Reklama gidecekmişiz.
Peki buyurun.
<laughs> Bunu okuyamadım. Reklamlardan sonra okuyayım ama bir hocam evet müziği şimdi şöyle bir şey yapacağız. Reklama gitmeden önce şunu söyleyeyim. Şimdi hocamızın e, beyin cerrahi hocamızın bir kere on parmağında on marifet demeyeceğim, on parmağında elli marifet falan var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hocamızın son kitabı bu. Soru şu: robot Sofya hangi ülkenin vatandaşıdır? Instagram'da son fotoğrafın altına yazanlara on beş tane bundan gidecek. Hızlıca şu on ikiyi verseniz arkadaşlar. Gelecek yüz yılda bizi neler bekliyor? Hocanın kitabında bunu anlatıyor hocamız. Ve iki bin yirmi üçü beyin implantını söyledik. iki bin yirmi dörtte üç boyutlu yazıcılardan çok ucuza kıyafetler bastırılabilecek. Tüm T V yayınları internet üzerinden olacak.
Yapılıyor artık bugün.
iki bin yirmi altı sentetik insan genomu üretilecek. iki bin yirmi sekiz soyu tükenmiş bazı canlılar doku örnekleri kullanılarak yeniden hayata kazandırılacak.
Devam edelim. Buna birazcık değinmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi bakın, bizim genlerimizde bütün özelliklerimiz kaydedilmiştir. Bugün K G B, C I A, Mossad bir kıldan bile, bir saç telinden, bir hücreden bile o insanın, o kişinin tamamen hologramını çıkartabiliyor, fotoğrafını çıkartabiliyor, modelini çıkartabiliyor. Yani bir e, hadise olduğu zaman da oradan elde edilen bir numuneden onun bu e, özellikle genlerindeki bütün özelliklerini e, hologram olarak çıkartmak mümkün ve buna dayanarak icabında Firavun'un, yani mumyalardan alınan bir parça ile, bir doku parçasından onu tekrar yeni baştan aynı şekilde hologramını, hatta onu yeniden bir yerde e, şekillendirmek mümkün olabilecek. Aynı zamanda bugün soyu tükenmiş olan bazı canlıların da eğer D N A modelleri bulunabilirse aynı şekilde o da yapmak, e, hologramını veyahut da onu yeniden hayata kazandırmak mümkün olabilecek.
Hmm.
Tabii bunların İslami boyutu ayrı yalnız, onu söyleyeyim.
Onu ayrı bir mevzu.
Yani o ayrı bir konu ama biz bilim, bilim, çünkü bilimin dini olmaz.
Bir sonraki sayfa arkadaşlar.
Bakın bilimin, bilimin dini yoktur, mezhebi yoktur, bayrağı yoktur, milliyeti yoktur, ırkı yoktur, cinsi yoktur. Bilim insanın tabii ki vardır. O ayrı bir konu. Ama bilim, bilim, bilimin olması lazım.
Bilimin yok. Doğru. iki bin yirmi dokuz uzaylılara varsa mesajlarımız ulaşacak ve teknolojileri müsaitse bize ancak iki bin kırk dokuzda cevap verecekler.
Evet. Evet tabii yani o zaten e, hatta şu anda NASA'da e, ilişki kurulmuş bildiğim kadarıyla.
Öyle mi?
Evet yani e, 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 ya evet evet yani onu e, Bir yazıda okudum.
Uzaylılarla ilişki kurmuşlar artık hocam.
Evet.
Çok ilginç. iki bin otuz dört internet hızı terabayt seviyesinde olacak. Bunu çok istediğimiz bir şey bu hocam. iki bin otuz beş nano robot sürüleri ya da orduları oluşturulacak.
Yani bunu zaten Pentagon'daki şeyler söylüyor, generaller söylüyor.
Söylüyor. iki bin kırk füzyon reaktörleri satışa sunulacak.
Evet.
iki bin kırk bir bilgisayarların hızı yottaflop saniyede trilyon kere trilyon kere trilyon işlem olacak.
Yottoflap. Kere trilyon. İşte, evet, işlem hızı yani. Zaten bakın beynimizdeki işlem hızı on üzeri on altı işlem bölü saniyede bu kadar işlem yapılıyor ve düşüncenin hızı iki milyon sekiz yüz bin kilometre bölü saniyedir. Yani e, bu belki daha geri kalmış olacak bu yani.
Bir sonrakine geçelim.
Evet. Evet.
Önümüzdeki yüz yıl neler olacak? İsmail Hakkı Aydın hocamız kitabında belirtti. İşte o satır başları iki bin kırk sekiz yapay zeka insan zekasını geçecek. iki bin elli zenginler göz renginden zekasına istediği özelliklerde bebek sahibi olacak.
Bu başlamış. Bu, bu, bu Nepal'de başladı artık, bugün yapılabiliyor bunlar. Yani bu, bu da zaten e, tek dilli, bakın tek dilli, tek dilli, tek dünya devleti projesi var. Tek dilli, tek dilli, bu emoji emoji kullanılıyor.
Evet.
İşte bilmem e, şeylerde, e, WhatsApp'ta, şurada burada, e, mesajlarda evet geçiriyor.
Emoji diline geçtik. Tek dil.
Yani çivi yazısı gibi. Onun için bu e, tek dilli, tek dilli, tek dünya devleti kavramı.
Doğru.
Evet.
iki bin elli sekiz bir milyar insan beyni gerçek zamanlı olarak simüle edilebilecek. iki bin yetmiş bir uzay asansörü devreye girecek.
Evet.
Ne demek hocam uzay asansörü?
Yani bu ayrı bir proje zaten. Onun,
Peki bir sonraki sayfaya gelelim. iki bin yüze doğru ilerliyoruz. Neler bizi bekliyor diye bakıyoruz. iki bin seksen bazı insanların vücutlarındaki biyolojik olmayan parçalarının sayısı biyolojik olanlardan fazla olacak.
evet, bu daha erken olabilir. Yani iki bin seksen diye ben bu kitabı yazdığımda e, öngörmüştüm ama sanki ben bunları iki bin elli gibi, iki bin ellide bu olacak. Yani bizim vücudumuzda işte e, kalbimiz, karaciğerimiz, böbreğimiz e, yapay değil aslında. Burada belki yapaydan bahsediyorum ama burada yedek organlarımızla birlikte olacağız. Yani yedek, kendi kök hücremizden oluşmuş bir karaciğer, hmm. kendi kök hücremizden oluşmuş bir kalp, böbrek şeklinde olacak.
Hocam sosyal mesafe yine şey yapmışız.
Evet.
iki bin seksen dört güvenliğimizi Android robotlar sağlayacak.
Evet, doğru. Yani
iki bin yüz insan zekası yapay zekayla büyük oranda birleşecek. Ayda doğup büyüyen ay vatandaşlığı mümkün olacak.
şimdi tabii bu bu Michi, Michio Kaku'nun Michio Kaku'nun tabii geleceğin fiziğinde de burada bahsetmek istiyorum.
Buradan gezegenler arası ameliyatı sorarım hocam.
Bir de e, McFadden'ın ve Jim Halili ve McFadden'ın kuantum sınırında yaşam, onu da burada önermek istiyorum. Evet, gezegenler arasında aslında bu ameliyat söz konusu tabii. Yani zaten e, bu bugün robotik cerrahi bir anlamda e, özellikle astronotların bir cerrahi müdahaleye gereksinim duyduklarında ne yapabiliriz düşüncesinden hareketle robotik cerrahi ortaya çıktı. Robotik cerrahide biz bugün e, hasta Robot ve cerrah aynı odada olmak ya da yandaki odada olmak e, durumuyla yarın tabii bu aynı zamanda elimizin titremesidir, işte küçücük repetitif hareketlerin, e, cerrahi e, hareketlerin yapılmasıdır, uzun şey ama e, biz bugünkü teknoloji bu süratte devam ederse mesela biz, ben buradan Amerika'daki bir hastayı ameliyat edebiliyorum, e, Japonya'daki bir hastayı ameliyat edebiliyor olacağım. Aynı zamanda bunlar yine şekilde uzaya, uzayda, gezegenlerde de bu robotik cerrahi, mesela Elon Musk'ın bin yirmi dört tane elektrotu nasıl domuzun beynine yerleştiriyor?
Verin Elon Musk'ın o görüntülerini arkadaşlar.
Robotla. E, robotla yerleştiriyor. Onun için onlar mümkün olacak. Zaten bilim çok hızlı ilerliyor. Bakın Türker Bey, yani bugün daha doğrusu bin dokuz yüzlü yıllarda, bin dokuz yüzlü yılların başına geldiğimiz zaman da aşağı yukarı yüz elli senede iki katına çıkıyordu bilim. Yani bin dokuz yüzlü yılların başında. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde bu elli yıla düştü. Ama bugün kırk sekiz yetmiş iki saatte bilim iki katına çıkıyor. Yani ben evden çıkıp buraya gelene kadar bile bilimde çok hızlı gelişmeler oluyor. Dikkat edersen ben diyorum ki işte ayın yedisinde Nobel ödülü alınıyor. Ertesi gün Nature'da bir makale çıkıyor. Diyor ki işte mahkemeye düşmüşler. Zhang diyor ki ben buldum. Ökaryotlar, ökaryotlarda çalıştı. Diğerleri diyor ki polikaryotlarda çalıştı diyor. Hemen şu anda onun üzerinde mahkeme. Ya bu tarihte olmuştur. Newton nasıl şeyin Leibniz'in e, e, buluşlarını çalmışsa veyahut da intihal yapmışsa bu da olabilir. Bilemiyoruz. Çok hızlı ilerliyor. Veyahut da işte The Guardian'da yazıldığı gibi e, robot bir makale yazabiliyor. Veyahut da artık İnsanlar öldükten sonra bile mezar taşlarında yani kuvarlarla beraber oradan e, site edebiliyorsun. Oraya atıf yapabiliyorsun. Oradaki H indeksi yükseliyor. Ya adam öldü ama H indeksi yükseliyor. Yani bilimsel etkinliği yükseliyor. O bakımdan bilim çok hızlı ilerliyor. Bunu bilimin ucunu bir kaçırdın mı daha tut, tutamazsın. O bakımdan e, uyumamak lazım.
Tamam.
Bilimin takip etmek lazım. Koşmak lazım. Yani e, insanlığa, bilim insanlarına bence şu anda e, uyku haram deme, demez, demem geliyor içimden.
Hocam siz zaten uyumuyorsunuz.
Uyumaz olur muyum? Hep uyuyoruz ya. Hiç, keşke uyuyamasak.
Ya ben buradan söyleyeyim bari, hocamız gece üçte uyanıyor.
Yok, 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 yok. Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Hep uyuyoruz. Hep uyuyoruz. Keşke keşke uy, uy, uyumasak. Keşke çalışabilsek. Beynimizin hakkını vermiyoruz. Bakın Allah bize yarın neden beyninizi kullanmadınız diye soracak.
Oturabiliriz hocam istiyorsanız.
Buyurun.
Evet.
Keşke kullanabilsek beynimizi.
Keşke kullanabilir. Yani artık bilmiyorum, sizin çalışmalarınız muhteşem hocam.
Ben bakın yani keşke yani Allah, ben Allah'tan şunu istiyorum ki bilgilerimi aktarabilecek, e, e, kitaplaştırabilecek e, zaman bana tanısın. Çünkü e, bunları mezara götürmek istemiyorum.